Efendim, Eskişehir'de yerli ve milli imkanlarla elektrikli ana hat lokomotifi üretildi. Lokomotifin ilk hareket töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Ulaştırma ve Altyapı'yla Sanayi ve Teknoloji Bakanlıkları işbirliğinde TÜBİTAK projesi olarak geliştirilen proje nasıl yapıldı konuşacağız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank yayın konuğumuz. Sayın Bakan, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Eskişehir'den selamlar.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hemen başlamak istiyorum. Lokomotifin özelliği nedir? Ne özelliği var bu lokomotifin? İlklerin ve enlerin lokomotifi derken alt manşetlerinde neler var?
Evet. Evet. Bugün gerçekten Türkiye açısından gurur günlerinden bir tanesini yaşıyoruz. Türkiye'de ilk defa elektrikli ana hat lokomotifi üretilmiş oldu ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından hem raylara indirilecek hem de ismi konulacak. Tabii elektrikli ana hat lokomotifleri hem taşımacılık, yük taşımacılığı hem de insan taşımacılığı yapmak üzere geliştirilen, bu amaçla uluslararası sertifikasyon alınan lokomotifler. Bu projede biz Ulaştırma Bakanlığı ile birlikte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak beraber hareket ettik. TÜBİTAK Rute ile TÜRASAŞ beraberce arkamızda gördüğünüz bu Türkiye'nin ilk yerli ve milli elektrikli anahat lokomotifini üretmiş oldular. Sizin de söylediğiniz gibi bu projede birçok ilk var, birçok en var. İlk defa Türkiye'de bir elektrikli ana hat lokomotifi sıfırdan tasarlanmış oldu. İlk defa böyle bir proje için bir boji sistemi tasarlanmış oldu. Burada içerisinde kullanılan yönetim sistemi ve yazılımları yine ilk defa Türkiye'de geliştirilmiş oldu. Ama bunun yanında bu ana hat lokomotifi 5 megawatt güce sahip. Bu da Türkiye'de bu boyutta üretilmiş en büyük elektrik motoru ve bunun yanında 140 kilometre hıza ulaşacak bir lokomotiften bahsediyoruz. Bu da Türkiye'de bu manada bir ilk, ama bunun yanında içerisinde kullanılan cer sistemleri, transformatörler, bunlar da ilk defa bu boyutta, bu büyüklükte kullanılan ekipmanlar. Türkiye'ye birçok anlamda ilki ve eni getirmiş önemli bir proje. Türkiye'yi dışa bağımlılıktan kurtaracak bir proje. Şu rakamı da vermemiz belki önemlidir diye düşünüyorum. Bakınız, Türkiye'nin önümüzdeki 10 yılda bu tipte elektrikli ana hat lokomotiflerinden 500 tane satın alması gerekiyor.
Peki biz bu projeyi yapmasaydık ne olacaktı? Türkiye bunların tamamını ithal etmek durumunda kalacaktı. Ama artık yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz bu ürünü TCDD'de taşımacılık kullanacak ve 2 milyar avro yurt dışına gitmek yerine yurt içinde kalmış olacak. Cari açık oluşturmamış olacak. Tabii bu katkının yanında böyle bir ürün geliştirdiğinizde içerisindeki ekipmanlar da dahil uluslararası sertifikasyona sahip böyle bir ürünü geliştirdiğinizde hem bunu lokomotif olarak yurt dışına ihraç edebilirsiniz hem de içerisindeki ekipmanları yurt dışına satabilirsiniz. Türkiye'ye önemli bir döviz girdisi getirebilirsiniz. Bu manada Türkiye'de raylı sistemlerde yurt dışına bağımlılıktan kurtaran, önemli ekonomik katma değer oluşturan bir projeden bahsediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizin anlattığınız bilgilerden yola çıkarak raylı sistemlerde yeni bir dönem başlıyor artık Türkiye için diyebiliyoruz, değil mi? Çünkü teknolojik açıdan da siz de ifade ettiniz. Bu projeyle birlikte yurt dışına aslında bağımlılık da azalacak.
Evet, bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Biliyorsunuz bundan önce Türkiye'nin yerli ve milli elektrikli yolcu trenini de geliştirdik. Şu anda o sertifikasını almak üzere. Ama böyle bir ana hat lokomotifi geliştirdiğinizde bu aynı zamanda taşımacılık yapabilecek, yük taşıyabilecek, insan taşıyabilecek ve böylece Türkiye kendi ana hat elektrikli lokomotifleriyle yurt içinde kendi taşımacılığını yapacak. Bu hem dünyanın şu anda çok önemli gördüğü karbon salınımını azaltma, elektrifikasyonla ilgili Türkiye'ye bir avantaj sağlıyor. Ama aynı zamanda kendi teknolojisini kullanan Türkiye, dediğim gibi önemli bir kabiliyeti geliştirmiş, yurt dışındaki pazarlara açılabilecek bir kabiliyeti geliştirmiş oluyor. Bu ana hat lokomotifiyle birlikte artık Türkiye'de yeni bir dönem başlayacak. Biz kendi lokomotiflerimizi kendi hatlarımızda görmüş olacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Sırada da ihracat var. İhraç edilebilir kritik bir teknolojiye sahip aslında. Bir yandan da ismini de çok merak ediyoruz tabii Sayın Bakan.
<laughs> Tabii ismini Sayın Cumhurbaşkanımız sürpriz, onu kamuoyuna ilan edecek. Ama biraz önce de söyledim, içerisinde kullandığımız ekipmanların uluslararası sertifikasyonu olduğu için şimdiden aslında bu ana hat lokomotifini bir bütün olarak belki değil ama içerisindeki ekipmanları yurt dışından talepler var. Bunu arkadaşlarımız değerlendiriyorlar.
Aynı zamanda bu projede özel sektör firmaları da tedarikçi. Onlar da geliştirdikleri bu ürünleri zaten şu anda halihazırda yurt dışına pazarlamaya başladılar. Hem cari açığı azaltacağız ama aynı zamanda ihracat yapan bir hale geleceğiz inşallah önümüzdeki dönemde.
Çok teşekkür ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank yayın konuğumuzdu.